Rüyalarımızda sürekli aynı kişiyi görmek oldukça rahatsız edici olabilir. Bu durum farkında olmadan bir hayal kırıklığı yaratabilir ve genellikle nedenini anlamakta zorlanırız. Organik Zeka'ya hoş geldiniz. Ancak şunu unutmamalıyız ki bu tür rüyalar bir nedene dayanır ve bunun nedeninin farkına vardığınızda bu durum kendiliğinden son bulacaktır. Zihninizdeki eski düşünce kalıplarını, inançları ya da duyguları salıvermediğiniz sürece bu tekrarlar devam edecektir. Çünkü bilinçaltınız size mesajlar vermek için bu tekrarları kullanır. Bu rüyalar bir şekilde durmaz, ancak bir farkındalık yaratıp doğru adımı attığınızda değişmeye başlar. Eğer bu durumun sizi ne kadar rahatsız ettiğini fark ettiyseniz, bu tekrarların ardındaki anlamı ve ne yapmanız gerektiğini bu videoda anlatacağım. Şimdi bu tür bir durumun aslında ne anlama geldiğini daha derinlemesine inceleyelim. Bir kişi rüyalarınızda sürekli olarak karşınıza çıkıyorsa, bu çoğu zaman bilinçaltınızın bir yansımasıdır. Genellikle rüyalarımızda bir kişiyi görmek, o kişinin bizi düşündüğü anlamına gelmez. Aksine o kişinin bizimle ilgili düşünceleri genellikle uyanıkken fark ettiğimiz duygusal bir izlenim bırakır. O kişinin düşünceleri sabah uyandığınızda ruh halinizi etkileyebilir ya da gün boyunca da onların enerjisini hissedebilirsiniz. Ancak rüyada aynı kişiyi tekrar tekrar görmek, bilinçaltınızın size bir şey göstermek istediği anlamına gelir. Bu kişi sizin iç dünyanızla bağlantılıdır. Peki sürekli aynı kişiyi görmek sizin için ne anlama geliyor? Bu kişi geçmişte yaşadığınız bir deneyimi mi hatırlatıyor? Ya da belki bir zamanlar sahip olduğunuz bir inancı yeniden düşünmenize mi neden oluyor? Eğer rüyanızda bu kişiyi görüyorsanız, bu kişiyle bağlantınızın ne olduğunu anlamaya çalışmalısınız. O kişinin sizin için ne anlama geldiğini, hayatınızdaki yeri ve temsil ettiği anlamları belirlemek önemlidir. Bunu yaparken düşüncelerinizi, inançlarınızı ve hislerinizi incelemeniz gerekiyor. Bu kişiyle ilgili duyduğunuz şeyler belki de geçmişte yaşadığınız bir olayla, bir kırılma anıyla ya da bir inanç kalıbıyla ilgili olabilir. Bu kişiyi rüyanızda görmek belki de zihninizin size hatırlatmak istediği bir şeyi işaret ediyor olabilir. Örneğin belki de eski bir korku ya da olumsuz bir düşünce kalıbı bu kişiye dayalı olarak şekillenmiştir. İlişkilerinizi, düşüncelerinizi ve hatırladığınız deneyimleri gözden geçirdiğinizde içsel dünyanızda hala çözülmemiş bir şeylerin olduğunu fark edebilirsiniz. Eğer bu durum sizi sürekli rahatsız ediyorsa, kaygı yaratıyorsa ve zihninizde karmaşa yaratıyorsa bilinçaltınız bir şeyin farkında olmanızı istiyordur. Bu oldukça açık bir işarettir. O kişinin sürekli rüyanızda görünmesi bir sorunun işareti olabilir. Bu geçmişte yaşadığınız bir durumu yeniden gözden geçirme ve eski kalıplardan kurtulma zamanıdır. Zihniniz size bu mesajı veriyor olabilir. İçsel bir döngüye takılı kalmışsınız ve bu döngü sadece bir farkındalık yaratıldığında sona erebilir.
Bilinçaltınız size sürekli bu kişiyle ilgili rüyalar göstererek bir farkındalık yaratmaya çalışıyordur. Bunun amacı sizi cezalandırmak değil, aksine özgürleştirmektir. Zihninizdeki bu eski bağlantıdan kurtulmak, yeni bir düşünceye ve enerjiye geçiş yapmanızı sağlar. Bu kişiyle olan bağınızı bırakıp hayatınıza yeni bir bakış açısı getirebilirsiniz. Şimdi ikinci sebebe bakalım. Rüyanızda sürekli aynı kişiyi görmeniz uzun süre boyunca bir döngüde sıkışıp kaldığınız anlamına da gelebilir. Bu döngü genellikle farkında olmadan devam eder. Yani yaşamınızdaki bir durum sizi sürekli aynı enerjiye çekiyor olabilir. Bu döngüde belki de aylarca ya da belki yıllarca takılı kaldınız. Bilinçaltınız size bu döngüyü fark ettirmenin bir yolunu bulur, tekrarlarla gösterir. Bu nedenle sürekli aynı kişiyi rüyanızda görmeniz, bilinçaltınızın "Hey, bir şeyin farkına varmalısın, bu döngüde sıkışıp kaldın" demesidir. Eğer bir şey sürekli tekrarlanıyorsa bu sizin bu döngüde ilerlemenize engel olan bir şey olduğunu gösteriyordur. Bilinçaltınız sizi uyandırmak ve durumu fark etmenizi sağlamak istiyor. İçsel bir farkındalık yaratmak için bu rüyalara dikkatlice bakmalısınız. Bunun çözümü yalnızca eskiyi bırakmakla bitmez. Yeni bir bakış açısına, yeni bir inanca ve yüksek bir titreşime geçiş yapmalısınız. Bu değişim kendinizi özgürleştirmenize yardımcı olacaktır. Yeni bir enerjiye, daha yüksek bir frekansa geçmek sizi eski döngünüzden kurtaracaktır. Bu yalnızca düşüncelerinizi ve inançlarınızı salıvermekle mümkün olur. Sonuç olarak rüyalarınızda aynı kişiyi görmek her zaman bir mesaj taşır. Bu kişi sizin bilinçaltınızda bir iz bırakmış olabilir. Ancak bu mesajları anlamadığınız sürece rüyalarınızda sürekli olarak bu kişiyi göreceksiniz. Zihniniz size bir şey öğretmeye çalışıyor ve bir farkındalık yaratmak istiyor. Eskiyi bırakıp yeniliğe geçiş yapmalısınız. Yalnızca bu şekilde hayatınıza huzur ve denge getirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Zekamız organik olsun.